Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Dün demi dün demiştim kasacağız diye. İşte kasma günü geldi. Şöyle bir şarkımızı başlatalım. Ya hadi be. Hadi be. Çalış. Güzel. Şöyle biraz yakınlaştıralım.
Kasım boyunca Prime'lara müthiş fiyatlar Amazon'da. Daha ucuzunu bulursan farkı cebinde.
Hadi.
Biri arıyor beni, usta gel diyor yandım zane.
Diyor usta geldi yandan tane. Ya biraz hızlı be. Şöyle geriye çekilelim. Mutlu. on beş tane var senin gibi, on beş tane var. Usta, usta geliyor yandım tane. Beni diyorlar bana güller beni istemem bir daha bu şarkı sana göndermeli. Onlar güzeller beni. Çetin alemin dibinde. Duydum. Ben yalanlara duydum. Sesini sordum sonra portakal gibi soydu. Ah. Dondale dale dale dondale dale dale dondale dale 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 dondale dale dale dondale dale dondale dale dale Mükemmel Mardinler madenler benim ekibim sanki adiller. Arabam yeni, ulamam yeni, alamam. Tükürdüğüm yetişemem ben bir dakika bile. Elmaslar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Açıyoruz. Elmaslar. on beş tane var senin gibi, on beş tane diyor usta diyor usta geldi yandım tane.
O yüzden hiç seninle. Allah keyifler yerinde, benim keyfim alemin dilinde. Duydum ben yalanlara duydum. Sordum sana portakal gibi soydum. Aa, dalen don dale dale dalen don dale dale dalen don dale. Don dale dale dalen don dale dale dalen don dale dale. Mahkeme ma madenler madenler benim ekibim sanki madenler. Siz ses kısın arkadaşlar. Şimdi çalamam ve ben bile duramam. Ben duydum. Yani şunu şöyle video çekemiyor muyuz? Ma ma male male ma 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 male ma. Ay telefon ya. Dale don dale. Peki bu nasıl madeni? Benim telefon normalde kasmaz be, şimdi ne oldu telefona? Burası nere? on beş tane mi? İstemem bir daha bu şarkı sana göndermeli. Vallahi güzel yerinde. Keyifler yerinde, benim keyfim alemin dilinde. Duydum. Ben yalanları duydum. İsmini sordum. Soydum. Ya. Dale don dale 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 don. Dale dale. Don dale dale dale. Dale don dale. Dale. O korktum lan. Hazır.
Arkadaşlar telefonum kastığı için özür dilerim. Kasıyorsa. Çok ama çok dilerim. Telefonda bir sıkıntı var. Şu buz şeylerini hiç sevmem şöyle. Buradan mı geliyorsun? Oğlum nereden geliyor ses? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Cuma cuma cuma. Cuma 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 cuma. Burada ejderhası müzik açıldı açıldı. Sessiz olun. Arkadaş. Ne oluyor bana arkadaş be? Telefonu bir kasmasa var ya ne güzel. Güzel güzel şeyler çekeceğim o da. Nereden geliyor bu? Neredesin? Neredesin? Aha!
Yok kardeş ya. Kaç kişisiniz? Arkadaşlar gördünüz değil mi kaç versus kaç yaptım az önce? Aa! Kasma telefon. Bakın arkadaşlar bu bir. Nerede ayak sesi geliyor? Evet. Helal lan bir numara. Ah. Arkadaşlar bir tatsızlık oldu. Ben su almaya gitmiştim. Suyum bitmişti. Ondan sonra baktım. Alan gelmiş. Direkt oynadım. Açmayı unuttum. Kaydı. Yani açmayı unuttum kaydı. Yoksa açardım. Allah'ım inşallah bu video böyle güzel çekilir de. Gel bakayım bir numara. Şöyle bakalım. Şuraya doğru gidebiliriz. Alana girmiştik. Yani alanın içindeydik. Gelir gelmez baktım önümüzde bir tane buggy var. Buggy. Bu benim bindim şu anda. Baktım adam onda durdu, bizi sıkmaya çalışıyor. Gelir gelmez direkt alamış olmam dedim. Sıktım adamı. Öyle burada bekleyelim. Çok mazot yakmayalım. Oha! Bu ne lan? Bu ne? Oh my god!
Oh my god. Oh my god arkadaşlar. Bende var zaten. Ne? Nasıl buldu adam bilmiyorum. Dans et. Niye dans etmiyor bu? Dans et. Lan adamlar gelmiş. Gelin lan buraya, ayağımla ezeceğim sizi. Önünüze bakın oğlum. Arkadaşlar ilk defa gördüm. Yani o kadar P U B G oynadım oynadım. Ne, sizlerle birlikte gördüm bunu da. Şöyle. Kuyruğu da var. Zaten kuyruğu olmasa neye benzeyecek? Arkadaşlar ya zıplamıyor bunda. Bakın şimdi ayağımla ezeceğim. Şunları. Bakın şimdi. <laughs> Ne kadar komik ya.
Marked a location.
Ne kadar komik mi ya? Çok komiksiniz. Arkadaşlar bir tane oynamıyorum. Gördüğünüz gibi. Ya. Adam beni vurdu. Ana. Ya ben şu yukarıdakini Türk bayrağı sandım. Ondan satın aldım ya bunu. Değilmiş ya. Çok Türk bayrağına benziyor. Türk bayrağı daha iyi ama. Ne Türk'üm diyene ulan. Neredesiniz oğlum? Türkiye'ye karışan bize de karışmalı. İsrail gelme lan buraya. Göreceğim seni. Dünya. İnternetim de kasıyor. Gerçek adamlarla oynuyorum bir de. Var ya. Evet arkadaşlar. Bu arada yine hatırlatıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın da. doksan iki Sultan var lan. O ne? O da burada bir yerdedir diye düşünüyorum. Korkmaya başladım. Lan bir numara. Nasıl bindi? Nedense hep ben bir ya da iki oluyorum.
Şuraya geçecek bir numara. Bir numara bekle şurada.
Marked a location.
İşim bitirdim şunları ben. Adam olun. Türk müyüm ben? Adam olun oğlum. Var mı lan bana karşı koyabilecek? Yine değilim bu arada. Telefonda bir sıkıntı var ama yine de ben kasacağım. Eminim. Öl artık, öl, öl. Bu ne? Öl, öl. Mermimi o doksan iki sultana harcamam lazım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bilmiyor da. Arkadaşlar internet gitti. Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar gördünüz mü? Geçli geldi. Ben koşmayı anam da anam.
Marked an open door.
Anam da anam. Ya önde adamlar var. Ya ya ben niye içeri geldim anne? Öldürüyorlar bunu. İzin vermem. Kış başkasını. Evet kaçın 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 kaçın. Arkadaşlar inşallah ölmem. Ölürsem mecburen zaten buna sıkacaklar diye düşünüyorum. Çünkü kocaman olduğu için şöyle bir headshot attık. Şimdi o sultan doksan dokuz burada bir yerde de doksan dokuzuncu sultan. Gel buraya sultan. Ya inşallah telefon kasmaz.
Help!
Ses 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 ses. Sizlerle birlikte işbirliği yapıyorum. Allah'ınızı seveyim sessiz olun.
Arkadaşlar. Ya telefon. Telefon. Şş, arkadaşlar hadi be drop buraya at. Tam bir üstüme. Kafama at adamsın lan. Vallahi billahi adam. Adamsın. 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 Ben size ne dedim arkadaşlar? Çok sessiz. Çok, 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 çok. Onların işi orada. Tamam. Ben buradan tıkı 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 öldürmeye başlarım diye düşünüyorum. doksan dokuzuncu Sultan. dokuz dokuz doksan dokuz Sultan. Sultan sıkıyor. doksan dokuzuncu Sultan arkadaşlar. doksan dokuzuncu Sultan buldum. Bak geliyor. Sultan mısın nesin kardeş? Ay yok değilmiş lan bu. Ben Sultan sandım seni. Sultan gel buraya. Ana yanlışlıkla Sultan'a denk geldik. Sultan'a gel denk geldik. Arkadaşlar sıçmış olabiliriz. Haberi göndereyim. Ya Sultan düş yukarı çıkıyor. Bir şey geliyordu Allahümme Rabbi sala seni Muhammed'in nesi. Teyze gelme. Gelme gelme video çekiyorum.
Ama üstünü değiştireceğim. Çık, çık o zaman sen. Nerede değiştireceksin üstünü?
Arkadaşlar öldüm. Ve videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.